Merhaba sevgili balıklar. Gelecekle ilgili planlarınıza ulaşmanızı sağlayacak önemli yardımlarla karşılaşabilirsiniz. Manevi yönünüzün güçlenmesi olaylara daha iyimser yaklaşmanızı sağlıyor. Maddi kazançlarınızda sürpriz bir artış olabilir. Bugün altı Nisan iki bin on beş Pazartesi, Ay günündeyiz. Akrep burcunda ilerleyen Ay, duygularımızı güçlendireceği için daha tutkulu, kararlı, hırslı davranabiliriz. Kişisel isteklerimizde ısrarcı olabiliriz. Bugün Koç burcunda ilerleyen Güneş ve Uranüs kavuşurken Merkür Aslan burcundaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Gün boyu beklemediğimiz ani, orijinal ve sürpriz kavramlarla karşılaşabiliriz. Bireysel özgürlüğümüz ön planda olabilir. Zihinsel yaratıcılığımız yükseleceği için ilginç fikirler üretmemiz mümkün. Çevremizdeki haber trafiği yoğunlaşabilir. Eğitim, seyahat ve yurt dışı bağlantılı konularda sürpriz fırsatlarla karşılaşabiliriz. Öğleden sonra Akrep burcundaki Ay, Balık burcundaki Neptün'le üçgen açı yapacak. Herhangi bir konuda acele karar vermeden önce sezgilerimizi dinlemek yol gösterici olabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz